Son birkaç yıldır sosyal medyadan çokça duyduğumuz iki kavram var. Bir tanesi konfor alanı, ikincisi SWOT analizi. Konfor alanı kavramına artık yeterince hepimiz hakimiz. Peki ya SWOT analizi? Bu biraz daha teknik ve koçluklarda sıkça kullandığımız bir kişisel gelişim analizi. Biz SWOT analizini işletmelerde de sık sık kullanıyoruz. Şimdi burada işletmelerin kendi kendilerine de yapabileceği bu basit yöntemi örneklerle anlatıyor olacağım. SWOT aslında bir durum analizi. Şu an neredeyiz? Güçlü ve zayıf yanlarımız neler? Değişen çevre koşulları karşısında biz işletme olarak bu değişimleri fırsat olarak mı yoksa tehdit olarak mı algılıyoruz? Tehditleri hangi güçlü yanlarımızı kaldıraç olarak kullanıp fırsata çevirebiliriz? Ya da hangi zayıflıklarımızı vitaminlerle besleyip güçlendirebiliriz? İşin özeti aslında geleceği sağlam inşa edebilmek için bugün elimizde neler var? SWOT analizini tam ve doğru yapabilmek için etrafımızda olup bitenleri, yani ekonomik, politik, sosyokültürel, teknolojik, nüfus yapısı, sektör, pazar, müşteriler, rakipler gibi çevresel değişkenleri ve işletmemizi iyi takip ediyor olmamız gerekiyor. Bu gibi etmenler sürekli bir değişim ve gelişim içindeler. SWOT'un 4 alanını maddelerken bu etmenleri iyi gözlemlemişsek daha nokta atışı bir analiz yapmış oluruz. Bu etmenleri takip etmiyorsak harikayız, mükemmeliz gibi işletme körlüğü durumu ile karşı karşıya kalabiliriz. SWOT analizini örneklerle anlatırken işletmenin rekabet karşısındaki durumu konusunun analizini yapacağız. Gördüğünüz gibi SWOT 4 alandan oluşuyor. Üstünlükler, zayıflıklar, fırsatlar ve tehditler. Üstünlükler, işletmenin rakiplerine karşı üstünlük sağladığı varlık ve yetenekler. Çok basit. Tevazuyu bir tarafa bırakın ve işletmenin en iyi yanlarını alt alta listeleyin. Bunu yaparken unutmayın, biz SWOT analizini işletmenin rekabet karşısındaki durumu ile ilgili yapıyoruz. Mesela sektördeki en iyi lidere sahibiz ya da üretim hattında en yeni teknolojiyi kullanıyoruz. Ya da kredi avantajlarına sahibiz veya işinde uzman departman yöneticilerimiz var gibi. Fazla fazla yazın, aklınıza ne geliyorsa yazın. Zayıflıklar, rakiplere oranla mevcut varlık ve yeteneklerinizin zayıf olduğu durumları ifade ediyor.
Açık olun, çekinmeyin, kabullenin. Zayıflıklar üzerine güçlü stratejiler kurulamaz. Bu yönlerin öncelikle vitaminlerle güçlendirilmesi gerekir. Aksi takdirde bunun diğer alanlara nasıl zarar vereceğini video akışı içerisinde zaten anlatıyor olacağım. Buna örnek, pazardaki imajımız zayıf ya da iç denetimimiz zayıf ya da merkez ve fabrika arasındaki iletişimde fena sıkıntılar var ya da ham madde kaynaklarına çok uzağız gibi. Gömün kendinizi ama gerçekçi olun. Düzeltmek için kabullenmek gerek. Fırsatlar. Çevresel değişkenlerden bahsetmiştim. Küresel teknolojiler ve nüfus artışından dolayı sürekli bir değişim içindeyiz. Politika, siyaset, ekonomi, insanların ihtiyaçları, istekleri, rakiplerin öne geçme çabaları, tedarikçilerin maliyet telaşları filan tüm çevremizdeki faktörler bir değişim içinde. Bu değişiklikleri takip ediyorsak işletmemize olumlu etkilerini de görebiliriz. Bize sunduğu fırsatları da seçebiliriz. Örneğin yabancı pazardaki bazı engellerin kalkması, ithal ürünlere kısıtlama getirilmesi ya da hedef kitledeki nüfus artışı, yeni teknolojilerin getirdiği maliyetlerdeki azalmalar gibi. Tehditler, fırsatların aksine az önce saydığım çevre faktöründeki değişiklikler işletmemizi olumsuz yönde de etkileyebilir. Örneğin pazardaki talebin azalması, yeni çıkan firmaların çetin rekabetleri, müşterilerin ihtiyaç ve zevklerinin değişmesi, ikame mal satışlarının artması ya da yüksek enflasyon gibi. Bu dört unsuru listeleyip uzun uzun yazın. Varsın uzun olsun. Önemli olan yazılı olarak görmek. Çok uzun diyorsanız kısaltıp özet haline de dökebilirsiniz. Gelelim tablonun yorumlanmasına ve sonrasında yapılacak düzenlemelere. Yazdığımız maddeleri karşılıklı olarak eşleştirelim. Fırsatlara yazdığımız maddelerin her biri için üstünlüklerimiz ile karşılık verebiliyorsak işletmemiz başarılı bir rekabet politikası yürütüyor demektir. Tebrik ederiz. Fırsatları görebilmemize karşılık işletme zayıflıklara sahipse fırsatlardan yararlanma olasılığı azalır. Burada yapılması gereken zayıflıkların vitaminlerle giderilmesi, güçlendirilmesidir. İşletme varlık ve yeteneklerini geliştirerek rakiplere karşı savunma yapmak durumundayız.
Bunu yapmazsak ortada fırsat filan kalmaz. O fırsatları başka işletmeler siler süpürür. İşletme üstünlükleri ile tehditleri hedef alıp onları ya yok etmek ya da fırsata çevirmek durumundayız. Tehditler işletmeyi olumsuz etkileyen çevresel değişikliklerdir. Yani olumsuz durumu ya yok etmeli ya da faydaya çevirmelidir. Bunu yaparken de üstünlüklerini kaldıraç olarak kullanabilmeliyiz. Son olarak da tehdit olarak görülen unsurları yok edebilecek güç işletmenin zayıflıklar bölümünde yer alıyorsa o zaman faaliyetini hemen terk etmelisin. Durum bu kadar ciddi. İşletme matematiksel bir döngü. İki zayıfı toplarsan sonuç güçlü çıkmaz. Burada üstünde durulması gereken durum işletmenin güçlü ve zayıf yanlarına odaklanıyor. Güçlü yönleri parlatmak ve zayıf yönleri güçlendirmek. Bu analizi yaparken sadece yöneticiler değil, işletmede çalışan veya dışarıdan alanından uzman kişilerin de analiz sırasında ortamda bulunması daha doğru sonuçlar çıkmasını sağlayacaktır. Çalışanların bu türden işletme analizlerine katılması, katkı sağlaması da ayrıca çalışan sadakati açısından önemlidir. Unutmayın, kurallar yerine ilkeler ekmeliyiz.